Eşofman kalıbından pratik eşofman kesme. Yanları dikişli yapacağız. Biraz paçasını bol istedik. Şimdi bu şekilde koyuyoruz. Biraz yakınlaştırabilirsin. Eşofmanımı bu şekilde koyuyorum. Kızlar şimdi bakın. Burada bir düz boy var. Eşofman kumaşlarında var. Bakın şu böyle kumaşı. Şu an ben gördüğüm üzere bakın bu şekilde. Şimdi onu düz boyunu düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Eşofman kalıbı keserken şu kısımları iyice açtırarak yerleştirmeniz gerekiyor. Şimdi kenarlarından çiziyorum. Paylı bir şekilde çiziyorum. Dediğim gibi paça kısmını biraz genişleteceğim. Burada da aynı şekilde bakın dıştaki taraftan yapıyorum. Ön ve arkayı ayıran önemli detayları tek tek göstereceğim. Siz en dış çizgilerden eşofman kalıbınızı en yüksekten çiziyorsunuz. Bakın en yüksek burası. Burada eşofman kalıbının şurada bitirmesi gerekiyor ve bu şekilde çiziyoruz. Yanları dikişli olacak. Dediğim gibi cepleri olacak. Bu şekilde çizdikten sonra kaldırıyorum. Ve kesiyorum.